Mi? Kripto yatırımcısı ne kadar beklemeli? Tüm merak edilenleri kripto varlık yöneticisi Demir Aksoy'a soracağız efendim. Sayın Aksoy, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, merak ettiğim soruların ilkiyle hemen başlayalım. E, Bitcoin bu hızlı yükselişiyle gözünü hangi hedefe dikti? Sizin beklentiniz hangi seviye? Yani o kadar sert ve ani bir yükseliş görüyoruz ki açıkçası bu yükselişler devam edecek mi? Bunu da merak ediyoruz.
Evet, Bitcoin neredeyse her gün all time high'ını aşıyor ve yükselmeye devam ediyor.
Hı hı.
Bunda tabii spot E T F'lere, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki spot E T F girişlerinin her gün, her geçen gün daha da arttığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Diğer taraftan dün Londra Menkul Kıymetler Borsası'nın da yine Bitcoin ve Ethereum bazlı Exchange Traded Note dediğimiz E T F'in bir benzeri bir ürüne onay vereceğine dair bir haberin yine Bitcoin tarafında ve kripto varlık piyasasında fiyatlandığını da söyleyebiliriz. Diğer taraftan tabii yıl ortasında beklenen, A B D'de beklenen faiz indirimlerinin yine etkili olduğunu da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani burada çok ciddi spot E T F'lere kurumsal yatırımcıların ilgisi olduğunu görüyoruz. Özellikle yüz milyar doları aşan bir işlem hacmine ulaştığını görmekteyiz spot E T F'in toplamda.
Hı hı.
Bunun bir korele etme açısından ilişki kurma adına son beş yılda fiziksel altın E T F'lerine girişleri aştığını, aşan bir rakam olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani E T F'lerle birlikte e, kripto varlık borsaları dışında da e, kurumsal yatırımcıların e, Bitcoin'e yatırım yaptığını, yatırım yapacağı bir alan oluştuğunu e, görüyoruz. Burada tabii BlackRock gibi e, çok özellikle on trilyon dolardan fazla kripto, on trilyon dolardan fazla e, varlık yöneten bir firmanın Bitcoin'e karşı bu kadar rağbet göstermesi, Bitcoin'e olan güveni piyasada da her geçen gün artırıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Yine BlackRock'ın mevcut onaylanan spot E T F'ine ilaveten ikinci bir E T F başvurusunda da Bitcoin'i içeren, Apple, Microsoft gibi yatırım araçlarını da içeren yeni bir E T F başvurusunda da bulunduğunu da söyleyebiliriz. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman Bitcoin fiyatına da haliyle yansıyor.
Peki şimdi e, bir rakam konuşmak gerekirse yüz bin doların üstüne çıkmasını bekliyor musunuz? Yani eğer bekliyorsanız bu ne zaman gerçekleşebilir? Yıl sonu tahminleriniz özellikle nedir?
Evet, bu, burada özellikle yatırımcıların, ülkemiz dünyada dördüncü sırada kripto varlık yatırımı anlamında işlem hacmi açısından sokaktaki vatandaşın çok dikkat etmesi gerekiyor. Burada trader ve investor denilen iki kavram var. Yani günlük al-sat yapan ve orta ve uzun vadeli düşünen, e, yatırım düşünerek yatırım yapan e, iki ayrı kavram var.
Hı hı.
Yani sokaktaki vatandaşın günlük al-sat veya traderlık e, ayrı bir meslek veya ayrı bir ilgi alanı, odaklanma gereken e, bir dal diyebiliriz. Yani bir nevi orta ve uzun vadeli düşünerek e, yatırımlarını yapması gerektiğini e, söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, burada özellikle bir önceki boğa koşullarına baktığımız zaman her dört yılda bir Bitcoin halving dönemiyle birlikte yaşanan e, iki bin on altı, iki bin yirmi ve iki bin yirmi dörtte e, yaşan, yaşanacağı ve yaşamakta olduğumuz boğa döngülerine baktığımız zaman Bitcoin ve Ethereum bazlı konuştuğumuz zaman bir önceki boğa döngülerine göre üç üç buçuk kat arttığını e, görüyoruz.
Hı hı.
Ama bu boğa döngüsünde ilaveten spot E T F'lerin onaylanması, Bitcoin spot E T F'lerin onaylanması, e, ek olarak da yine e, Ethereum bazlı, Ethereum'da içeren spot E T F'lerin onaylanacağı söylentileri bir nevi kripto varlık sektörünü biraz daha kaldıraç etkisiyle ileri götürüyor diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi biraz önce aslında konuşmalarınızın arasında da bahsettiniz, değindiniz ama şöyle daha net bir çerçevede belirtmek gerekirse, e, şimdi altcoin'leri de e, bekleyenler var. Haliyle buradaki durum nasıl olur? Orada bir yükseliş yaşanır mı?
Evet. E, Genelde Bitcoin ve e, sonrasında Ethereum sonrasında e, paranın altcoin'lere doğru aktığını e, gör-, görmekteyiz. Bir önceki bu dönemlerinde de benzer bir durum e, olasılığı yüksek diyebiliriz.
Hı hı.
Burada tabii ilk ondaki ve sonraki altcoin'leri yatırımcıların iyi incelemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Vurgulamakta fayda var.
Hı hı.
Özellikle bir önceki boğa sezonundaki en yüksek seviyelerine incelemeleri gerekiyor. Ondan sonra bir önceki dört yıl önceki ve dört yıllık süreçteki e, projenin altcoin projelerinin hedeflerinin gerçekleşip gerçekleşmediğini, ekiplerinin ve finansal güçlerini iyi incelemeleri gerekiyor. E, Burada özünde baktığım zaman Bitcoin ve Ethereum sonrası paranın altcoin'lere aktığına, akt, akması yönünde bir trend olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı, peki. Şimdi e, şunu merak ediyorum ben, bayağı bir yükselişten bahsediyoruz. Bu yükseliş zararları da beraberinde getirebilir mi? Özellikle bazı uzmanların bu konuda aman dikkat diyerek uyarıları var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, kripto varlık sektörü halen çok volatil. Hatta bir araştırmaya göre e, altın ve gümüş gibi emtia bazlı yatırım araçlarına göre üç buçuk dört kat daha fazla e, risk içerdiği, risk barındırdığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani kripto varlık sektörü ayrı bir merkezi finans yapısı oluşturuyor. Merkezi olmayan bir finans yapısı oluşturuyor. DeFi dediğimiz, Decentralized Finance dediğimiz ayrı bir merkezi olmayan yapı oluşturuyor. Tabii çok genç, on beş yıllık bir alan. Bitcoin iki bin sekiz Ekim sonunda ortaya çıkmasından sonra ortaya çıkan bir kripto varlık sektöründen bahsediyoruz.
Hı hı.
Oturması, dengeye ulaşması zaman alacaktır. O yüzden yatırımcıların çok dikkat etmesi gerekiyor. Ama özünde baktığımız zaman Bitcoin ve sonrasında Ethereum ve sonrasında devam eden bir boğa döngüsünün, para akışının kripto varlık sektörüne doğru girdiğini söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Demir Aksoy verdiğiniz bilgiler için. E, haliyle bu saatten sonra tekrar muhtemelen konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü sizin de söylemlerinizden anladığım kadarıyla aslında kripto yükselmeye devam ediyor. Gerçi bütün yatırım araçları şu dönemde biraz yükselmeye devam ediyor. Çok teşekkürler Demir Aksoy katkılarınız için.
Çok sağ olun.